Hadi gidelim.
Vallahi abi.
Cebimde
Benim güzel karım. Yaşamış olduğumuz bu hayat garip bir hayat olsa da oğluma sahip çıkmaya devam ediyorum. Sana söz verdiğim gibi oğluma sahip çıkmaya devam edeceğim. Seni hep sevdim, sevmeye devam edeceğim kadın. Kazara olmuş olsa da bazı şeyler. Ne kadar deyim yerindeyse. Seni belki önemsemedim. Ama oğlumuza verdiğim sözü tutup yanımda tutuyorum. Seni daima sevdim ve sevmeye devam edeceğim kadın.
Tamam beyler çabuk gidin yer bulun, hemen onaylatıyorum ben.
Havalimanına gidiyorum. Metro.
Hayır.
Human Labs'e gidiyoruz. Human Labs, Human Labs, Human Labs beyler, Human Labs.
Burada yerler ama sen bilirsin.
Ya kanka.
Ah.
Daha iyi metro.
Yürü oğlum gidelim.
Abi siz metroyu tutamayız ki.
Oğlum, ağlama.
Adam önüne girecek.
Tamam. Benim dediğim yer Sıkıntı.
İyi misin oğlum?
Metro abi.
Ya beyler.
Yapacak bir şey yok oğlum işte. Mayına basıp paramparça olmuş. Ancak külleri var elimizde.
Abi Human Labs'te çok ghost pick atacak yer var.
Ya tamam kanka git konuş.
Hadi araçlar.
Tamam yok, iyi bir yer varsa söyleyin, ben sözcü değilim zaten.
Bu araba kimin?
Gel buraya, BMW geri gel, BMW geri gel, BMW.
Brandon neredesin? Brandon
Benim dayı
Camacho.
Kerem, Mercedes'in anahtarını versene.
Bu Camacho.
Kerem yok Kerem.
Merto Camacho.
Abi senin bir araca bineyim ben de ya.
Benim araba...
Gözler yanında kötü olur benim, ne olur olmaz.
Bu arabanın kilidini vallahi.
Senin arabanın anahtarını gel.
Gel
Harca. Anahtarı al gel.
Gel abi gel.
Bizim arabaya geçin.
Tom bana anahtarı versene Tom. Bana anahtarı versene.
Gel vereyim.
Allah'ım ya.
Süreyim şunu.
Dur abi tamam ben kaya veriyorum, kaya.
Şu araçlara Tamam.
Abi
Beyler adam akıllı davranın. Adam akıllı durun hadi. Şu işi çözelim.
Atlayın abi arabaya.
Dostum silahı burada
Konuşmayı da ben yapacağım, hadi yürüyün.
Bagaj aç.
Harca atla yanıma. Hasan sen buraya bırak.
Bagaja binmek, bagaja binilmiyor.
Aç sen aç bir aç bir. Bir çek lan.
Geç oğlum. Geçtin mi harca?
Geçtim.
Benim ya.
Oğlum araba yok mu başka? Camacho'yu versene Merto. Sen şu arabanı versene Kaya. Orada Kaya araba duruyor. Millete versene anahtarını.
Gel gel anahtar vereceğim gel. Gel.
Şu çocuklar ne bilsin? Benjamin şu arabayı al.
Beyler çabuk yer bulun.
Hangi araba abi?
Şu gidin ha şuradaki bak. Beyler alın, beyler alın.
Bunu mu
Ben şu diğerini al. Beylerin anahtarını veriyorlar size. Geç.
Şimdi şöyle, onlar bizden az olduğu için onları lootlamak yok. Öldürünce evin alırsak lootlamayacağız. Onlar bizden az olduğu için.
Neyi lootlamayacağız? Öyle saçmalık mı var?
Dayı bizden azlarmış. 10 kişi mi neylermiş, o yüzden öyle diyor.
Tamam, tamam o zaman.
Artı olarak ney bir de işte tamam biz başlasın dedi o kadar.
Bir şey diyeceğim, normalde hep biz azız, bir kere de biz fazla olalım.
Kanka öyle olma onlar.
Abi kazanacak karımız ne olacak?
Tamam,
Ya kanka,
Bankadan para alacağız. Bankadan para alırım ben şimdi.
Tamam şey.
Rehine başı para isteyeceğim.
Abi ekibe söyle bunlar.
Nereye gidiyorsunuz şu an?
Gidecekleri yere gitsin.
İmam beni al imam.
Tamam.
Neredesin kanka? BMW nerede lan? BMW nereye gitti?
Nerede
Aras abi söylesene ekip bir yer bulsun.
Ekip bir yer bulsun. İmam sen yeri ayarla. Bankaya biz gidiyoruz.
Sen yer ayarla.
Nereye gidin biliyor musunuz?
İmam. Baksana bir ses var. Bana sal bu telsizi salın. Beyler şu dakika itibaren komuta imamla imamı takip edin abi. İmam gerekli hamleleri yapsın. Herkes imamı dinlesin beyler.
Tamam beyler. Nereye gidin biliyor musunuz?
Herkes imamı dinlesin.
Bir öneri alayım. Öneri alın. Şerif öneri alayım.
Human Labs söylesene Human Labs.
Metro. Hangi metro?
Bankaya geç.
Abi metroyu tutamazsınız bak söylüyorum.
Mekaniğin oradaki mekaniğin
Metroyu tutamayız. Metroyu tutamayız.
Havalimanı ya.
Ya abi havalimanı diyor bunlar iyi mi ya?
Kardeş sağlam bir yer bir ayarlayın. İmam sağlam bir yer ayarlayın bunlara.
Human Labs söylesene abi şunları Human Labs.
Metroya gitti koruyacak.
Room'un Maps. Yolsuzum, parasızım, oğlum için çalmaya başladım. Yolsuzum, parasızım, oğlumun paraya ihtiyacı var diye hırsızım. Ben kör genç bir dilenciyim. Oğlum Çingenem şarkısını ver de şurada bir kopalım be. Beyler hazır olunca bilgi verin.